Bunu alıyorum. Yani güreş teknikleri, boğma, çekme. Tut şunu. Bunu tutuyorsun. Tut. Ben hemen işgal edeyim o şeyi. Mustafa. Hemen Mustafa. Hemen öbür öbür.
E, Muay Thai e, branşına, şey, Jiu-Jitsu branşı Muay Thai branşına e, eklendi. Biz de iki senedir Jiu-Jitsu'da e, yarışmalara katılıyoruz. Bu sene e, yirmi altı yirmi dokuz Şubat tarihlerinde Antalya'nın Alanya ilçesinde Türkiye Şampiyonası oldu. Biz Amasya olarak yirmi sporcuyla katıldık. yirmi sporcunun birçok dalında dereceler elde ettik. Burada U otuz beşlerde Mustafa Türkiye şampiyonu oldu. Mustafa'nın geçmişinde daha önce güreş geçmişi olduğu için bu spora biraz daha yatkındı. İki senedir jiu-jitsu yapıyor. Geçen sene de gençlerde doksan bir kiloda Türkiye şampiyonu oldu. Bu sene U otuz beşlerde artı doksan dört kiloda Türkiye şampiyonu oldu. Rakiplerini yendi. Mayıs ayında Almanya'da yapılacak Jiu-Jitsu Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Şu anda antrenmanlara yoğun bir şekilde devam ediyor. Mustafa e, Almanya'da da e, ülkemizi en iyi şekilde temsil edip ay yıldızı bayrağımızı göklere çekecek.
Ben e, bu spordan önce güreş yapıyordum. Biraz Muay Thai'ye falan araştırıyordum, takip ediyordum. Ondan sonra Mustafa Hocam'la tanıştım. Mustafa Hocam'ın yanında antrenmanlar yapmaya başladım. Muay Thai ve Jiu-Jitsu dalında kendimi ilerlettim. yirmi altı yirmi dokuz Şubat arasında yapılan Türkiye Şampiyonası'nda U otuz beşte Türkiye şampiyonu oldum. Ee, Allah izin ederse Avrupa'ya gideceğim. Avrupa'da da Ay Yıldızlı bayrağımızı göndere çekeceğim.